Çevreciler kanalizasyon suyu akıyor dedi, yetkililer içilebilecek kadar temizdi diyerek karşılık verdi. Salda Gölü'nden bu kez görüntü paylaşıldı. Atık su iddiaları güçlendi.
Salda Köyü'nün kanalizasyonun Salda Gölü'ne aktığı yerdeyiz.
Turkuaz suyu, beyaz kumu ve barındırdığı endemik canlılarla Türkiye'nin doğal güzelliği Salda Gölü bu kez kanalizasyon suyu karıştı iddiasıyla gündemde. Daha önce çevresinde yapılacak tesisler için tepki gösterilmişti. O tepkiler dinmeden kamyonlar kumlara girdi. Salda Gölü çevresinden kum taşındı. Tüm bunlar bitti derken bu kez de çevreciler göle kanalizasyon suyu aktığını iddia etti. Salda Gölü'nü Koruma Derneği, Doğan Baba ve Salda köylerinin atık suyunun Salda Gölü'ne aktığını ve suyunun kirlendiğini ileri sürdü. Çevre ve Şehircilik Burdur İl Müdürü Murat Alaçatlı da o iddialara cevap verdi. Gölde yüzme suyu kalitesi A sınıfı olup içilebilir su kalitesine yakındır dedi. Ancak çevreciler bu kez de görüntüyle cevap verdi. Akan kirli su cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Atıklar, kanalizasyon suyuyla gelen atıkların oluşturduğu yapı. Bu derenin içinde, gölün içinde de böyle yapılar oluşuyor. Geçen yıl bulunduğum yerlerde su vardı. Bu yıl gölün suyu bu kadar çekilmiş.
Turkuaz renkli gölün yanı başındaki bu kirli manzara görenleri üzdü.